Yeah. I'm ready for the feast. It's all within my reach. It's all within my reach. I'm going all the way. I'm going. Yeah, my blood is rebel. I'm going all the way. I'm going to another level.
Agus Karavan'dan herkese merhabalar. Türkiye'ye ilk defa getirdiğimiz Knaus'un amiral gemisi olan Sun I 900 LEG modelimiz. Bugün size onu tanıtacağız. Bu aracımızda Fiat Ducato 180 beygir 9 ileri otomatik bir şanzıman kullanılıyor. Altyapı sisteminde de Alco AMC şase var. Şöyle aksesuarlarından hemen bahsedelim. Arabanın dikiz aynasında bir kamera sistemi görüyorsunuz. Arabanın sol ekranında sağ, sol ve arka tarafı görebileceğiniz bir kamera sistemi mevcut. Dometic S7 marka camlarımız var. Bunlar yolda hiçbir şekilde rüzgar sesi yapmaz. Bu camların da özelliği bu. Bu karavanımızda kullanılan tente Thule 6 metreye 3 metre eninde çok geniş bir alan sağlıyor bize. Boylu boyunca da LED ışığımız var. Gene kapı lambamız hareket sensörlü. 177 litre bir buzdolabımız var. Onu içeride detaylı bir şekilde göstereceğiz. Bu karavanımızın yükleme kapağının iç kısmında da 250 kilogram taşıma kapasitesi var. Normalde semi entegre ve full entegrelerde segmentine göre değişiyor. 150 kilogram oluyor. Bunda 250 kilogram. Şimdi arka tarafına bakalım. Karavanımızın hemen arka tarafında bir geri görüş kamerası görüyoruz. Fren lambamız, arka taraf oldukça premium bir hava sağlıyor bize. Bu karavanda TVT Tap teknoloji diye Knaus'un patentli bir üretim tekniği kullanılıyor. Aynı Tabert'teki gibi tüm karavanlara göre 5 desibel daha az içeri ses alır. Tavanda ekstradan bir yalıtım sağlanıyor ve birleşim yerlerinde kenetleme sistemi var. Şimdi yan tarafına bakalım. Karavanımızın her iki tarafında da servis kapağı mevcut. Burada depolama alanı çok büyük olduğu için iki taraftan da rahat ulaşabilmemiz için burada bir dış duşumuz var. Gene burada bir çakmaklığımız var. İstersek buraya portatif bir buzdolabı koyabiliyoruz. Hemen alt tarafta da karavanın sallanmaması için burada gene Alco'nun destek ayakları var. Onu da gene çekme karavan gibi buradan kolla açabiliyoruz. Thetford marka bir tuvaletimiz var. Burası da boşaltım kapağı. Buradan temiz suyumuzu koyuyoruz. Frost kontrolümüz, elektrik bağlantılarımız hemen bu kısımda. Bu karavanımızda da 3 tane 95 amper banner akümüz mevcut. Hemen bu bölümde de Victron'un Multi Plus bir cihazı mevcut. Bu karavanımızda çift klima var. Bir tane Dometic 1700 ve Truma Avento Comfort. Çok büyük olduğu için aracın kliması yeterli gelmeyebilir diye buradaki invertörle arkadaki klimayı seyir esnasında çalıştırabiliyoruz. Hem aracınki çalışıyor hem arka taraftaki Dometic marka klimamız çalışıyor. Bu kapıyı açtığımızda hemen burada elektrikli bir basamağımız var.
Aynı şekilde diğer tarafta gösterdiğimiz gibi kameramız mevcut. Şimdi ön tarafına bakalım. Aracın ön tarafında gördüğünüz gibi kasa tamamen Knaus'a ait, Fiat motorlu bir araç. Bu ön tarafta Hella farlarımız mevcut. Bunlarda daylight var. Bu aynı zamanda ön cam ısıtmalı. Şimdi içine girip detaylı bir şekilde inceleyebiliriz. Karavanımızın içindeyiz şu an. Oturduğumuz koltuk Aguti marka üst segment premium bir koltuk. Kompresörlü, bel ve oturduğunuz yerden destek sağlayabiliyor. Aynı zamanda bunda yan tarafta 4 tane tuş takımımız var. Bununla koltuk ısıtma, koltuk soğutma, aşağı yukarı tüm ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Gene aracın ön göğsünden biraz bahsedelim. Hemen sol tarafta geri görüş kamerasının ve yan kameraların ekranı var. Arabamız dijital göstergeli bir araç. 9 ileri otomatik şanzıman, multimedya paketimiz var araçta. Dijital klimamız. Ön tarafta gördüğünüz kapalı olan perdede elektrikli. Aynı zamanda bu araçta ALDE ve sulu zemin ısıtma var. Gazla yerden ısıtma yapabiliyorsunuz. Bunu da opsiyonel olarak tercih ettiğimiz bir de ısıtmalı paspasımız var. Yerde gördüğünüz şekilde bunun iki tane bağlantısı var. Direkt ALDE'ye bağlanıyor. Konsolumuzda bir Type-C, USB ve çakmaklığımız mevcut. Sağ ve sol tarafta bardak koyabileceğimiz alanlar ve sağ tarafta gördüğünüz rafın içi komple depolama alanı olarak kullanılıyor. Hemen üst taraftan da yukarıdan yatak mekanizması iniyor. 200 kilogram taşıma kapasitesi var. 2 kişi rahatlıkla yatabilir. Burada 4 kişi 5 kişi keyifle zaman geçirebilir. Burada hareketli bir masamız var. Aynı zamanda hemen arka bölümden de gene elektrikli bir TV'miz var. Bu karavanda 80 santim çapında büyük bir uydumuz var. Çift LNB'li. Arka yatak odasında ayrı bir yayın, ön tarafta ayrı bir yayın izleyebiliyoruz. Buradan da düğmeye bastığımızda hareketli olarak televizyon buradan çıkıyor. Üst tarafta 70'e 50 büyük bir hekimiz var. Komple tavan kumaş kaplı bunda. Burada ambiyans ışıklandırmalarımız var. Gene bunların hepsini dim edebiliyoruz. Gene standart Knaus'un üst segment kapısını görüyoruz. Victron sistem var bu araçta. Arka taraftaki klimayı seyir esnasında çalıştırabiliyoruz. Burada bir kontrol panelimiz var. Bu kontrol panelinden yaşam akülerini, aracın aküsünü, bütün her şeye buradan bakabiliyoruz. Karavanımızın su deposu, evet buradan görebiliyoruz. 180 litre su deposu var bu karavanda. 170 litrede atık su tankımız var. 170 litre atık su tankımız dolduğunda otomatik olarak musluklardaki switchler duruyor. Alde sulu zemin ısıtma da var ekstra olarak. Alde'nin de kontrol paneli burada. Gene burada bir vitrinimiz mevcut. Hemen sağ tarafında da burada mutfağımız var. Oldukça geniş bir mutfak.
Bu şekilde görüyoruz. Şurada küçük bir çöp kovamız var. Mutfağın karşısında 177 litre çift kapaklı bir buzdolabımız var. Her iki taraftan da açılabiliyor. Üst tarafında da Thetford marka gazlı bir fırınımız var. Burada mutfağın üstünde karavanın tam ortasına denk gelen yerde Truma Aventa Comfort bir klimamız var. Park halindeyken çalışıyor. Diğeri seyir halindeyken çalışabiliyor. Buradaki lavabonun kapısını çektiğimizde karavanımızı ikiye bölüyoruz. Bu şekilde kapanıyor. Çok geniş bir lavabomuz var. Hemen sağ tarafta tuvaletimiz mevcut. Burada da ayrı duşakabinimiz var. Yine hemen sağ tarafında geniş bir elbise dolabımız var. Tuvaletimiz de Thetford marka taht tipi dediğimiz bir tuvalet. Bu karavanımızın eni 2.34. Arka tarafta çok rahatlıkla hani 3 kişi bile yatabilir. Burada roll bed opsiyonumuz var. Burayı birleştirdiğimizde burası dümdüz bir yatak alanı oluyor. Hemen arka taraftaki bu led ışıklarımızı, tavandakileri gene komple dim edebiliyoruz. Okuma lambalarımız, USB'lerimiz, arka taraftaki butondan da karavanın bütün ışığını kesebiliyoruz. Gene küçük küçük burada çekmecelerimiz, hemen gene arka tarafında burada bir dolabımız mevcut. Arka tarafta da gene yatarken televizyon izleyebiliyoruz. Az önce de söylediğim gibi çift LNB'li, her iki tarafta da ayrı yayın izleyebilme özelliğine mevcut. Bugün sizler için Knaus Sun I 900 LEG modelini tanıttık. Bir sonraki videoda karşınızda olacağız. aguskaravan.com ve agus.com.tr web sitesinden bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.